Arkadaşlar, ben Ege Mert Gençer. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Bugün 28.553 kupalık hesabımdayım. Kuzenimle benim hesabım şöyle. Bunda 73 tane karakter var. Oha diyorum. Oha diyorum. Yuh diyorum. Şöyle göstereyim hesabı da. Şöyle.
Max to the max.
Hangi kulüpte bakalım. Türkiye Emniyet Kulübümüz var bizim. Lan. Tamam. Ya benim girdiğim kulüp bayağı güzel. Ama ben kendi kulübümde kalacağım. Şimdi bunu azıcık kısalım. 400 kupa yapılacak varsa 400 kupa yapalım. Nanik kaç kupa? 500. Birazcık altı iniyorum. Burada 400 kupalıklar falan var. En yakın hangisi? Tamam. Nico yok arkadaşlar.
Yeah, this is just a side gig.
Şunları böyle bir harcamak istiyorum böyle.
Testing.
Ama işte yüreğim yok. Yani yemiyor. Tövbe tövbe. Bu hesabımda şöyle göstereyim. Tam şu an 28 binlerde bir şeyim. Kuzenimin hesabı. Biz hesapları ortak yapıyoruz arkadaşlarımla. Kuzenimle falan. O yüzden hesabı girip çıkabilir. Kolay kolay. Alan burada girmiş.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Bunu bir anda şey san. Oh! He, doğru. Ben Dynamite sandım ya.
Hey, hey, hey. Easy fella.
Sorun çıkmasın. Baba Piro. Abi aman.
Louder, mister. I think there's some monkey business going on around here.
Ne ya? Okey, okey. Okey. Oğlum alırsın hadi be. Of. Arkadaşlar herhalde Nico'yu yapamayacağız. <laughs> Alırsın ya. Ne olacak? Arkadaşlar Ertan Taşdemir tanıyanlar kanalıma abone olsun. Ertan Taşdemir abi çok seviyoruz. Hatta doktor sitesinde atıyor. Evet aynen. Benim bildiğim kadarıyla doktor
Yeah, got your
Ertan abiye misafirliğe gidiyoruz arkadaşlar. Bak. Ya ona değil, ona değil.
Bye.
Ona değil be. Yes tamam. Yes. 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 Tamam arkadaşlar. 394 yaptı.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Çınar Baba Piro. Ya yok bu Çınar. Ya Çınar Baba Piro. Dur arkadaşlar girelim. Oha Las Kupat var lan adamın şeyinde arkadaşlarında.
Ben Allah o kendisiymiş. Ben oha lan. Ben hangisiyim? Ben 11.022. sıradayım lan arkadaşlar da. Oha. O kadar düşüyorum. Neyse. Bunu ya 27.700 ay 28.700 belki yapamam. Şimdi bunda Nico'yu 400 kupa yaptıktan sonra başka hesaba geçeceğim. Başka hesapta yaptıktan sonra başka hesaba. Evet. Biraz hızlandırdık ama neyse. Kolay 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 kolay.
Testing 1, 2, 3.
Tamam. Bir şey olmaz.
Testing.
Tamam, bir şey bir şey bir şey bir şey. O bu şu an çok güzel. Ananı.
Oh, that's four.
Lan ananı avradım.
Yeah, go ahead, get
Ya hadi alırsın be Dede Mike. Arkadaşlar dün Dede Mike'ı bugün de şeyi neydi ya? Max'i 400 kupa yaptık. Şimdi Allah izin verirse Nico yapacağız. Evet. Nico. Nico. Oğlum var şu Dede Mike'ın şu özelliği çok güzel. Adam donduruyor ya. Ya şu robot süpürgeden dolayı bir şey dinlemiyor. Bir şey
Oh, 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 please with the screaming.
şimdi kimi ay şimdi kimi öldüreceğiz? Ananı bak bu her yere geliyor şimdi kaç. O la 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 o la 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 o la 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 o o o la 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 o la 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 o la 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 la.
I think there's some monkey business going on around here.
Ben bilmiyorum, bir şeyler uydurdum söylüyorum ama yalan beni sikmişti, yalan beni sevmiştir miydi, yalan beni sevmişti dedi, yalan beni. Yes hadi. Hadi alırsın be. Ye. Ah, aldık. Aldık bir kez. Hayır. Yapma. Hayır. Ama ilk Leysi alıyoruz. L'yi alıyoruz. Ya nasıl alamazsın ya? Aa tamam. Ben Leysi.
Oh, bye bye. I'm going
Ya hayır. Ya bu ölür ki ya. Tamam. Orası kalsın. Ben sikeyi al. Ya yenildik ya. Aman koyayım. Zaten iki eksiydik.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Neyse. Bu maçı yenmeliyiz. Oha. Ya abi nasıl neyse bu maçı yeneyim. Bunu illaki yenerim yani. Sizi beni araba demedi. Ari ari kimelemedi. Abi abi sevinedi. Oha ya.
Whoa, time for some whack-a-noodle.
I am watching. I smell suffering.
Ya bakılınca kolay geliyor ama işte bir de oynaması var. Bunun bir de oynaması var. Aman. Ya onu da alamıyorsunuz değil. Ben size ne? Oğlum hadi ya. Dünyanın kolay karakterlerinden birini aldım. Abi. Ya neydi lan şunun ismi? Mer neydi? Mer bir şeydi ya. Mer bir şey bir şeydi ama unuttum şu an. Ya şu an karşı takımdan var ya böyle. Mer MR bir şeydi gerizekalı. Ha özel gücünü bassana, neye bekliyorsun ya? Ya al ya. <laughs> Şakaydı. Ya gerizekalı, biz sanki arkadaş değiliz. Allah'ın gerizekalısı ya. Aha. Gel gel. Gel bil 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 bil. Bili bili bil bil bili bil. Gel bili bil bil bili bil. Bili bili bil bil bili bil amına. Yes! Yes, ben aldım. Ben aldım ben. Ben aldım ben. Koca yürekli ben aldım, evet. Yanlış demedim yani, ben aldım. Arkadaşlar hiç yanlış duymadınız. Ben aldım ben amına. Şimdi ben alacağım ya. Koyallah ettik ama. Şimdi kesinlikle ölürüm. Ah!
Hayır be ama ya abi ya. Ya.
Testing 1, 2, 3.
Şimdi gir direkt.
Testing.
Çekil. Allah'ım inşallah alırım. Allah'ım inşallah alırım. Abi ya ben eskiden bana Niko'lar zaten bedavaya veriyorum. Niko'yu beleş veriyordu enayiyle. Bu çok kolay. Çok kolay. Saklana saklana hepsini alırım.
Down to chaos.
İlk Crow hatta. Şöyle dedim benim şey yapmaz. Anlamaz. Emoji basarsam var ya, çok kötü olur. Gel şuraya. Aha.
Hey, hey, hey. Easy, fella.
Tamam. Ananı avradım. Bazıları botlar da alıyor. Ananı bak. Bak bak. Kaç şuraya hemen. İlk defa akıllıca bir şey yapmış olabilir.
Oh, back off.
Tamam.
Ain't no monkeying around over here.
Ananı sikeyim.
Monkey business going on around here.
Ya arkadaşlar yanlışlıkla küfür ettim, özür dilerim. Güzel.
Whoa, time for some whack-a-doodle.
Lan hayır. Sen ne oluyor? Arkadaşlar. Açmayacaktım da biriktirecektim de vazgeçtim. Oha lan 92 taşı var. Oha. Ben de biriktiriyorum, 60'larda bir taşım vardı. Sonra aman dedim bir bıraktım. Tekrar biriktirmeye falan başladım. Oha baya var lan. Saklana saklana alırız.
Hello, my good fellas.
Geri zekalı.
Back off.
At amına koyayım atsana. Ya uğraştırıyorum değil mi amına? Ananı avradım.
Yeah, go ahead, just keep laughing.
Ananı. Ya hiç küfür etmek istemiyorum da işte.
Testing 1, 2, 3.
Bak şimdi işte knockout girme zamanı geldi.
Testing.
Senin beni unutamadım değil mi? Değil mi? Öyle misin? Ha, Dere Mike var. Karşı Dere Mike var. Lan karşı Dere Mike var.
Hello, my good
Hashtag I'm so gonna win everything.
Dere Mike.
Seni baba demedi mi demi yala yala.
What do I joke to you? I'm a chimp. I jump around on the monkey bars, yeah, huh?
Seni demi seni demedi mi yala beni ala. Oha. İki kişi alsın. Seni beni demedi mi yeli beni seni demedi mi yeli Ali vadi yadı. Seni arkadaşlar iki saattir şarkıyı dalmışım.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bu turu zaten, bu maçı zaten kazandık. 400 kupa oldum ben bununla.
That's it.
Evet, net net oldum net.
Enough monkeying around. Yeah.
İşte ben de ilk
That's it. Enough monkeying around. What do I joke to you?
Allah kahretsin.
I'm a chimp. I jump around on the monkey bars, yeah, huh?
Basacağım gücünü. Aa, iki kişi mi kaldı? Pardon pardon, ben bir kişi falan kaldı sanıyordum. Neden pardon dedim ben de anlamıştım. Ya dediklerim boşa gitmesin ama. 5 saatlik konuşma yaptım ya. 4 kupa alamadık ya. Tamam yenildik zaten. Kaybettik abi, daha neyin derdi? Hem adamlar seni oradan çıkarmayacak belli. Sen çıkmazsan zaten zehirden öleceksin. Ya adamlar seni öldürecek işte. Öyle bir RT işareti var ki. Yalan beni değil mi değil mi değil mi? At at. Ananı avradını.
Monkey business going on around.
Tam dedem aykırı alırsınız ya. Tamam aldık tamam. Şimdi bu hesaplara 4 kupa yaptık. 404 yaptık hatta.
Yeah, this is just a side gig.
Tamam şimdi. Şöyle buradan başka hesaba girelim. Sonra 15.000'liğe girelim. Yalan seni değil mi yine seni.
Do this if I wanted to.
Direkt şeytan. Allah'ın dediği olur. Şeytan çıktı neden? Oha. Az önceki... Ah! Onu açıyoruz. Oha açıyoruz. Oha açıyorum. Arkadaşım hesabına girdim ve açıyorum şu an. Hadi be bir tane be, bir tane karakter çıksın. Oğlum bir tane ya. Lan bir tane. Abi bir tane kostüm çıksın. Kostüm de çıksa olur hadi.
Abi neden böyle yapıyor? Hop hop hop. Taktik var. Hadi ya. Ya bir şey çıkmaz zaten arkadaşlar. Bir de bom diye çıkıyor. Allah'ım dediği. Allah'ım bir tane tutsun, bir tane ya. Oo! Kas. Aha. Şeli direkt 11 seviye yapmam. Bunu 55 tane Shelly. Ne koyayım ya. Şu an öyle değişik ki. Abi. Buradaki şunu hemen dörtlü kupa yapayım bir tane. 150. En çok da yaşıyorum. Oha. En ne kadar
Hashtag loser. I'm so gonna
Direkt bunu şimdi direkt bunu dörtlü kupa yapıp odaya sana geçeceğim. Evet. Anam anam. Ben kolay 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 kolay. Hadi hadi hemen çık, hemen çık.
I'm so overpowered.
Bir de o diğerini de o diğer takdire şey atacağım. Meleklere
I got a perfume.
Biraz şerefsizlik yaptım ama neyse. Arkadaşlar inşallah beni okulda yarın anam belirlendi. Yarın arkadaşlar bana bir ekmek var. Kanalımı 1000 abone yapın. Hadi ama. Çok uğraştı. Bence de. Şunun yanına bir gidebilsem tabii. Tamam. Gideceğiz artık. Tamam. Şu yukarıda olsun da şehir falan da bakalım.
Not from that angle.
Oğlum nerede doldu lan şehrini de? Ya işte.
I like killing so
Oha.
Time for a detox.
Allah!
That's so
İyi konuşalım.
Totally not getting a friendship bracelet.
Abi yapma ya. Tamam öldük.
Come with me, little swimmers.
Abi
Time for an adventure.
Evet oğlum ya, arkadaşım kesin kasmıştır bu arada. O arkadaşım
I can finally breathe again.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Kolay geliyor. Çek buraya baba, çek çek çek. Ne oluyor, ne oluyor? He, ama biz görünmez oluyoruz ama onlar olamıyor. Bize gene mi var? Evet. Tamam gel direkt. Dev kuşu. Tamam. Neredesin lan gevşek? Gel buraya amına koyayım. Yes! Arkadaşlar şimdi bunu şimdi 400 kupa yaptık. Aha. Tamam. Çık. Bunları 400 kupa yaptık. Ha. Şimdi 23 binlik ve yoksa son herhalde. Evet, biliyorum. Oha, altın bir mi? Ya kaçmış ya. Neyse ya. Ben bunu he. Şimdi bu hangi kulüpte? O gereken kupa 20 bin. Neyse. Şimdi arkadaşlar o bunlara 71 karakterim varmış. Bunlar 400 kupa yapacağız değil mi? Evet. 400 kupa. Ah be. Vardır illa ki. Şimdi bak bunu çok kasacağız ama Nanik'le şimdi baya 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 kasacağız. 400 kupa olması için ama değecek. Yani siz de inşallah değer o kadar bir sürü hesabı girdim çıktım. Kasmak istiyorum falan. Siz de yani bir Aa, yeni gelen karakter değilmiş lan. Gazmış. Bütün kostümü. Yardır ortaya sen. Ortaya sen yardır ortaya. Buralar eskiden benim Nanik vardı. Bizde. Bu tür bizde. Yok bizim al. Al. Fırlat. Bassana. Neyin kafasındaki bu? Neyse aldık. 0-0 böyle isim mi olur ama? 2 maç falan 3 maç falan. 2-3 maçta zaten direkt 400 kupa olur. Sonra biter. Ya abi nasıl ölüyor? İlyas abi. Bir özel vuruş.
Evet, ananı avradını. Ya şu an çok sıkıntı ama ya. Abi alırsın hadi. Tamam, aldık maç bizde. Aa. Bir anda. Ay bir anda şaşırdım. İnsan 382 nereye koymuşlar. Oo, burada 23.900 tüm herkesin hesaplarını kasıyor. <laughs> Ama onlar, ama hiç kimsenin hesabını kasmıyor. 23.900 24. Ben var ya bunu 24.000 yaparım herhalde. Ama şimdi bir başka bir gün. Ben şu an kendi hesabımı kasmak zorundayım. Biz Dynamike ve Max'i 400 yaptık, evet. O altın 300. Altın altın öyle bir şey yok. Yalan, yılan beni bitirdi. Arkadaşlar bu arada bu hesaplardan sahip olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Keroni'nin çakması. Keroni'nin çakması Keroni'dir. Biz o yüzden Keroni'yiz. Hiçbir şey anlamadığını eminim. Bu video da en çok uzun videolarından biri oldu. İlk en uzun videom oldu. Tam işte. Atlar ya. Korktum ben. Bu turu alamayacağız ya. Çok belli. Bir tarafta havuç var. Bir tarafta boks torbası. O zaman savaş sor. Kim kazanır kordası. Tamam, yenildik zaten çok. Gene onları alsın, götümü açıp video yapacağız. Birazcık abarttım. Orası çok. Oğlum alırsın. Aynen. Ben olsam var hepsini alırım. Al götür. Tamam.
You broke my guitar.
Tamam lan. Geç arkaya. Aa, ne oldu? Ne oldu Nikola sana koymak çok kolay. Tam yenildik çok belli. Enayi. Ya yeneceğiz ya yeneceğiz. Yani bana arkadaşım dedi ki kartlarımı vermezsen ya vereceksin ya da vereceksin diyor. Ben hiçbir şey anlamadım. Ya vereceksin ya da vereceksin diyor. Ben ya vereceksin ya da vermeyeceğim diye anlıyorum ama tam turu kazandık, ben ne diyorum. Tam bu maçtan sonra Ha. Bundan sonra biz burada 400 kupa oluyor. Ve bitiyor. Bitiyor. Bu maçı da alalım. Siktim beni go siktim. Oha. Adam dünya şöhreti olmuş. Bunlar hile. Bunlar, aa, arkadaşlar Nulls buralara video gelince ben bak. Bizde kim var? Ya Moya git amına. Moya sen abi benim götüne tamam. Abisi abisi. Abisi amına koyayım. Ya o kadar adam bizi öldürdü ya. Allah. Arkadaşlar o kadar ben işte oynamayı biliyorum şeyi. Bak ismini, adamın ismini unuttum. Şeydi. Neydi lan? Moe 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 Moe. Moe. Lan bilen millah millah millah. Arkadaşlar millah bilenler de yorumlara millah yazsın, millah. Hepsini özelliğini. Yes. Hemen. Tamam. Dur. 401. Arkadaşlar hepiniz videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün bu kadar da görüşürüz.